Yeni bir yılan masalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bootcamp'teyiz. Bakalım gelen var mı bu tarafa? Bu tarafa yok da diğer tarafa bayağı sağlam inen oldu. 3-5'te buraya gelseydi iyiydi. Silah yok. İyi ki de 3-5 gelmemiş vallahi, buradan cesedimiz çıkardı. Abi AK buldum. AK iyidir. Yarı yolda bırakmaz. Şöyle şuradan 3-5 mermi alayım. Şurada bir çanta. O ne ya? Sinsi sinsi geliyor. Öyle yapma, korkarız ya sonra. Adam akıllı hiçbir şey koymamışlar bu kez. Yani eli boş gidiyoruz resmen. Sağ tarafta birini gördüğüm gibi oldu. Adammış gerçekten de, az daha gidiyorduk. Evet, ön tarafa rushladım arkadaşlar. Bakalım baya baya burası dolu. Şurada birisini gördüm. Alamadım. Yan tarafa düşmüştür. Şöyle yan tarafa. Bu kez aldık. Bir de kaçsa iki de kaçmaz. Hemen şöyle soldan soldan devam edelim. Kırmızıda bir kişi var. Şöyle bir HS'si var. 2. Yok. Düşmedi. Çok yakın birisi var. Ses veriyor. Burada mısın? Burada değilsin. Aşağıda mısın? Yüksek olasılıkla aşağıdadır. Tam yerini kestiremedim. Yoksa basacağım da. Sanırım yukarı çıkıyor. Aynen yukarı çıktı. Gel. Korkanın çocuğu olmaz. Tamam. Dağ tarafından da birisi denemese olmaz zaten. Şu kırmızıdaki hala aynı yerde. Şöyle 2-3-5 ses vereyim de belki bakar. Yeni alan da bizde. Güzel. Bakar mısın? Şu sağ taraftan da birisi hoplayıp zıplıyor. Canım çekti, bir denesem mi? Tüh. Geç kaldık. Şöyle bir arka tarafa gidelim. Arka taraftan bir görmeye çalışalım. Sol taraftan görüyorum birazcık ama. Şöyle bir denedim. Şöyle açık açık durayım da belki gösterir.
Red Zone'da tam ucundayım. Bana değmezse iyidir. Şöyle bir HS dur bir yerinde. Olamadı. Şunu alırsın o zaman. Ne uğraştırdı arkadaş. Bir bakıp geri kaçıyor. Tam bir pusucuydu ama. Görmesem bütün alan aynı yerde bekleyecekti. Yeni alan verdi. Ufaktan ufaktan uzayalım. Alana girdik. Güzel bir yer bulup bekleyelim. Yeni alan nereye verecek ona göre oynayalım. Güzel bir yer kaparsak oyunu alırız ya. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü güzel yer oyunu almanın yarısıdır. Yeni alanı da bize verdi. Şu kulübe güzel aslında. Çok hoş bir yerde. Hem her yeri görüyor. Burada biraz bekleyebiliriz. Burada beklerken ortalık bayağı karıştı arkadaşlar. Herkesin yerini biliyorum neredeyse. Muhtemel birincilik adayıyım. Şunu şöyle bir denesem mi? Neyse, yerimi belli etmeyeyim. Oyunu vermeyeyim. Şu arkamda birisi var. Kamuflajlı birisi. Aha, reis geldi. Ne haber reis? Oo, Nick'e bakar mısınız? Gaber 2020. Aslında Geber 2020 olsaydı daha iyiydi. Bu koronadır, şudur budur, leş gibi bir 2020. Bu alan da bana verdi arkadaşlar. Şu kulübede yatmaya devam edelim. 10 numara mekan. Şu kulübenin orada birisi vardı. Sağ tarafta birisi var. Burada yılanlayan birisi var. Şöyle yerimizi belli etmeyelim. Şu evin arkasındaki taşta mı acaba? Yok. Neyse, o gelecek. Bir sonraki alan bana da ona da vermez yüksek ihtimalle. Şu arkamdakinden korkuyorum açıkçası. Arkalamazsa iyidir. Yüksek ihtimalle o evin arkasında. Yeni alanda çok güzel. Ön taraftaki evler. Şimdi sol tarafımdaki gelecek. Bir onu bir görelim, ondan sonra oynayalım. Şurada taşta birisi var. Bomba atıp atıp duruyorlar ona. Şunu ben bir alayım. Alamadım. Adamı göremedim çünkü. Şöyle bir fotoğraf çekebilir miyim? Çektim. Şimdi şu arka taraftaki var. Tamam, o da evin yanında. Şuna da bir şöyle bir atamadık HS. Tamam, bu iyi değildi. Ama sonuç iyi. Bir kişi kaldı, o da evin içinde filan bir yerdedir kesin.
Nerede? Sağ tarafta sis varsa o da sağ taraftadır. Evin içi boştur yüksek olasılıkla. Şöyle şu kapıyı açıp görmeye çalışalım. Evet, adam sağ tarafta. Gel bakayım. Hadi be, çok kötüydü. Umut fakirin ekmeğidir. Şuraya bir bomba atalım. Şunu da tut. Aşağıdan baksak gözükmüyor. Şu sol tarafa da bir tane sallayayım. Şu sisi de içeri atayım. Oradan görmesin. Aa, geldi. Kapının arkasındasın. Tamam. İki tane yedin. Bekleyelim. Şimdi kit basacak. Kit basarken basarız. Şu an tam köşede. Heh, kit basıyor. Şuradan şöyle bir oyun yaparız. Evet. Evet arkadaşlar, 9 kill win aldık. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.